Nerede? Atıyor mu anne? Anne.
Daha başlamadı.
Daha başlamadı mı?
Daha başlamadı.
Ya. Atacak anne. Bu sefer başladı.
Evet, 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 evet.
<gasps> Aynen.
Bilgeciğim sakin ol aşkım.
Başladı anne atmaya.
Evet, evet, evet. Evet. Evet, yumurta geliyor.
Evet, geliyor anne. Aa, ben de çekeyim, dur.
Dur bir tane, ben videoyu alıyorum. Videoyu alıyorum.
Tamam anne, anne geliyor geliyor yani.
Aşkım videoyu alıyorum.
Tamam anne, geliyor.
Ben sana atarım bunun kaydını.
Peki. Peki tamam anne. Geliyor anne, yumurta geliyor.
Annelik mucizesi geliyor.
Evet. Sevindim. Sevindim anne. Anne.
Evet bir tanem, çok hoş. Çok güzel.
Ay çok güzel. Kaplumbağamız doğuruyor.
Evet, doğurmuyor, yumurtluyor.
Yumurtluyor.
Bak güzelim. Burada da güzel bir kahvaltı eden
Aa, aynen.
kaplumbağamız var.
Evet.
Mutlu mutlu yemek yiyor.
Aynen öyle. Elini göndersene.
Evet.
Ha, atıyor anne.
Gönderirim.
Yavaş. Yavaş yavaş atıyor. Atacak anne. İçinde yavru var değil mi?
Evet. Evet. Yok, içinde yavru yok. Şu anda yumurta var sadece.
Evet.
Yumurtayı gömecek toprağa. Sonra
Atıyor.
topraktan o yumurta olgunlaşınca, belki de toprağın içinde olgunlaşınca topraktan yumurta kabuğunu kırıp çıkacak.
Evet. Aa. Evet. Atıyor şu an. Anne. Çok heyecanlandım.
Evet, güzel bir
Sen de çok heyecanlandın değil mi? Hani o küçük nerede?
aşama aşama. Evet, evet, güzel bir yumurta.
Attı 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 anne.
Dur annem, sakin ol ama tatlım, sakin ol.
Attı.
Oo, muhteşem güzel.
Aa, bir tane daha atıyor anne.
Evet, iki tane yumurta geldi bakalım. Evet.
Vallahi.
Evet, yumurtaları bak yerleştiriyor.
Ya.
Ayağıyla onları yerleştiriyor.
Evet.
Evet. Evet. Evet.
Hem de iki tane geldi anne.
Evet, yerleştiriyor. Düzgünce durmaları için.
İnanmıyorum. Gerçekten bizim yavrularımız oldu anne.
Bak. Dur yavrum, yavrularımız olmadı. Sadece yumurtladı.
<laughs>
Yumurtladı sadece.
Bir tane daha mı geliyor yoksa arkadan?
Bilmiyorum kaç tane yumurtlayacağını.
Allah bilmiyorum. Bence geliyor. Evet geliyor anne.
Evet, şu anda da burada su içmek için.
Evet. Aa, anne. 3 oldu.
3 mü oldu?
Evet. 3 oldu şu an, farkında mısın?
Evet, 3 oldu. Evet, farkındayım.
Anne.
Dur yavrum. Yumurtaları yerleştirip kazdığı yere bıraktı.
4 olacak. Anne 4 oluyor.
Biraz sakin olur musun tatlım? Evet, 4.
4 oldu geliyor.
Evet, şimdi eliyle, bak arka ayağıyla güzelce yumurtayı yerleştiriyor.
Evet zıplaç.
Evet, 4 tane yumurtayı o kazdığı çukura yerleştirdi.
Güzel.
Evet.
Evet.
Burada hala boğazının derdinde olan bir hanımefendi var.
Allah, bir tane daha geliyor. Anne, anne bir tane daha geliyor Allah.
Oo, 5.
5 oldu.
Evet, 5. yumurta da geldi.
Ay inanmıyorum, 5 oldu.
Evet. Heyecanlandın mı?
Evet.
Evet. Evet, mucize.
Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım.
Gerçekten Allah'ın mucizesi bu güzellik.
Ay. Abo. Bir tane daha geliyor anne.
Ciddi misin?
Aynen. Bir tane daha geliyor.
Eyvah, eyvah.
Ay.
6. yumurta. 6. yumurta da geldi.
Anne.
Onu da güzelce yerleştirdi.
Allah, bir tane daha geliyor. Yemin ederim bir tane daha geliyor anne. Atıyor. Oo.
7. yumurta.
Vay. Vay be.
Hepsini güzelce yerleştiriyor.
Anne çok güzel.
Şimdi biz burada bekleyelim bakalım yavrular ne zaman çıkacak.
Çok güzel.
Evet.
Bir tane. Oo anne. Bir tane daha geliyor. Anne, anne kaplumbağa yiyecek onları. Anne. Doldurana kadar attı. Ve onun üstünden yürüyor.
Dikkatlice kazdı orayı. Evet.
Çabuk ol.
Anneciğim onların kendi arasında bir hiyerarşi var. Onlar kendi arasında bir düzen kurmuştur.
Anne. Bir tane daha geliyor.
Yok artık.
Aynen. Attı bir tane daha attı.
8. yumurta.
Attı bir tane daha. Vallahi attı.
Eyvah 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 eyvah.
Vallahi eyvah.
İyice bir yerleştirdi onları.
Evet.
Yerleştiriyor arka ayağıyla, görüyorsun.
Allah. Babam şimdi şok olacak. Hem de ne çok olacak değil mi?
Evet.
Anne. Yavrular.
Evet.
Evet yavrular.
Şimdi yumurtaları güzelce yerleştirdikten
Anne. Bir tane daha geliyor galiba. Aynen.
sonra toprakla üzerini kapatacak.
Son bir tane daha gelecek galiba.
8 tane yumurta bıraktı.
Evet. Anne.
Evet.
Bastırma bastırma.
Bastırmıyor anneciğim, orada o ne yaptığını biliyor. O yumurtalara zarar verir mi? O bir anne.
Ay. Çok mutluyum. Tamam. Çok mutluyum.
Evet.
Evet.
Yumurtaları yerleştiriyor.
Aynen öyle.
Dikkatlice. Bak hayatım, sen sütlaçla ilgilen, kaçar.
O yok, duruyor orada.
Nerede duruyor?
Nerede? İçeri girdi o. Velet. Nereye gitti o? Nereye gitti o? Sütlaç. Nerede o velet?
Bilge, o tel kapalı.
Nerede o velet?
Hemen bul yavrum onu.
Aa, gördüm. Burada. İzliyor. İzliyor. Yürü. Geç. Allah. Sütlaç. Evet. Sütlaç hadi eve. Sütlaç. Eve dedim sana.
Tamam anneciğim, zorlama yavrum. Gelir o.
Evet orada. Aynen orada.
Onu bırakma, yola çıkar.
Evet. Sütlaç. Gel buraya.
Nereye gitti bu? Sütlaç. Anne sütlaç yok. Nerede?
Yavrum bak orada çalıların arkasında.
Ne tarafta o?
Bak çocuğum şurada. Bak bak anneciğim.
Şurada. Hah, tamam.
Şu teli açarsa
Aynen.
kelebek kovalıyor.
Anne. Gel buraya kız. Ay anne.
Bilgeciğim. Al annem artık içeriye onu.
Anne. Bir tane daha mı geliyor ya?
Yok artık toprakla üstünü kapatıyor.
Evet, aynen.
Kapatacak.
Çok mutluyum.
Ve yavrular orada o yumurtanın içinde belli ki bir süre kaldıktan sonra doğacaklar. Kabuklarını kırıp çıkacaklar.
Çok güzel.
8 tanesi birden doğarsa biz onlara nasıl sahip çıkacağız? Bir de sen onu düşün.
Evet, aynen öyle olacak valla. Şuraya bak.
Bir de kolayca yaşayacakları bir kum hazırlamıştım aslında ben ama gelip bu zor
Evet. Allah.
yeri kazmayı tercih etti.
Bir tane daha mı geliyor?
Yok yok bir tanem başka gelmiyor. Artık toprakla kapatıyor. Üstlerini kapatıyor.
Sen beni bu yüzden mi çağırdın yoksa?
Ben seni özlediğim için çağırdım.
Ee?
Gelsin kızım dedim, göreyim dedim.
Hı hı.
Evet.
Ay. Bak ya hemen eniştem geldi.
Bütün görevi arka ayaklarla yapıyor farkındaysan.
Evet. Evet, aynen. Bir bağırdı. Özür dilerim anne.
İyice gömecek yavruları.
Aynen.
Kolay gelsin yenge.
Teşekkürler, sağ olun.
İyisiniz.
İyi, sizi sormalı.
Vallahi var mı ihtiyaç peki?
Yo, eksik olmayın, teşekkür ederiz.
Bahçeyle uğraşıyorsunuz.
Ne oldu? Anladım.
Evet, toprakla tamamen kapatıyor.
Abi.
Fedakar anne.
Ya. Aynen. Ya.
Evet. Demek ki orayı çok güvenli gördü.
Aynen.
Evet. Hiç görünmeyecek şekilde kapatıyor.
Evet.
Ve tamamen arka ayağıyla yaptı bu görevi.
Evet.
Yumurtladı.
Nasıl bir güzelsin sen ya. Nasıl bir güzel ki.
Nasıl bir gayret.
Evet.
Bu doğanın bir mucizesi.
Aynen.
Kendi neslinin devamı için bütün canlılar
Aynen. Aynen.
bir gayret sarf ediyorlar.
Evet. Yumurta gözükmesin diye neler yapıyor bak, görüyor musun anne?
Tabii ki. Eğer görünürse
Evet.
kuşlar yer, kediler yer.
Evet. Aynen. Evet.
Görülmemesi lazım.
Aynen.
Sabırla arka ayağıyla kazdı orayı.
Evet.
Büyük bir gayretle.
Aynen öyle anne. Eyvah. Sıcak anne. Kusuyor. Yalnız kusuyor anne. Bak. Bak. Arkasını. Arkasını. Arkasını.
Tamamen kapattı.
Hı hı.
Hiç görünmez hale getirdi. Evet, o arka ayak çok iş yaptı.
Aynen. Annelik görevi.
Evet. İyice kapatıyor.
Öyle. 8 tane yavrumuz oldu ya.
Daha 8'inin birden yumurtadan çıkmayı başarıp başaramayacağını bilmiyoruz.
Evet. Anne.
Bakalım. Şimdi kaç gün yumurta olgunlaşıyor? Ona da bakmamız lazım. Henüz bu konuda bilgimiz yok.
Evet. Sorayım mı hemen?
Google'a bir sormak lazım. Evet.
Sorayım mı hemen?
Sorarız. Evet. 17 dakika olmuş. Ben gördüğümde çukuru kazmayı bitirmişti.
Hmm.
İyice kapattı.
Hmm. Bir de bastırıyor üstüne.
Evet. Bütün anneler bebeklerin güvenliğinden birinci sorumlu canlılar.
Evet. Neyse gidiyor ya. Neyse.
Evet. Çok yoruldu.
Aynen.
Evet.
Evet, kapattı galiba.
Tamamen kapattı. Aferin sana güzel kız. Evet. Artık yayınımıza son verelim.
Evet.